Sevgili anneler babalar merhaba, yine yeni bir setimizin tanıtımı için karşınızdayım. Bugün bu videoda iki setin tanıtımını size yapacağım. Bir, Konuşturan Kitap, yine 3 kitap yaz-sil. Çok güzel 3 kitap. Hepsini tek tek anlatacağım ve konuşmaya başlıyorum. Yine yaz-sil bir setimiz. Yine yaz-sil kalemleriyle birlikte geliyor. Peki hocam hangisini önce anlatacaksın? Biliyorsunuz 2013 yılından bu yana tüm çıkartmış olduğumuz setleri size tek tek anlatırım. Sizinle dertleşirim, konuşurum ve ardından WhatsApp danışma hattımız, sosyal medyamız 24 saat sizlere cevap verir. Sizlerden gelen soruları cevaplandırır. Ardından kullanırken de yine her zaman bize danışabilirsiniz bu setleri. Şimdi bu setlerde amacımız ne? Bize yıllardır hocam çocuğum konuşmuyor. Bütün yaşıtları konuşmaya başladı. Çocuğum cümle kuramıyor. Kelimeleri tek tek söylüyor. Hocam çocuğum 2 yaşında, 3 yaşında, 4 yaşında geliyor konuşmuyor gibi birçok şikayet geliyordu. Biraz kitapları anlatayım. Biraz bu konularla ilgili de sohbet edeyim ama tabii bunlar etraflı konular. Hepsini bir ürün videosunda anlatmam mümkün değil. Şimdi bu kitaplardaki amacımız şu. En başta şunu ifade etmek isterim. Sevgili anne babalar. Şimdi Türkçe'de en çok kullanılan 1000 kelimeyi birçok akademik makaleden inceledik. Bunlar çok önemli. Şimdi yurt dışından 1000 kelime kitapları, 100 kelime kitapları tercüme ediliyor. Bunlarla olmaz. Türkçe'de en çok kullanılan kelimeler ne ise akademisyenlerimiz bunlara çalışmış. Biz de buradan yayıncı arkadaşlarımıza da bir öneri sunmuş olalım. Bir şeyleri yapıp insanlara sunarken önce okumak lazım. Yani dolmadan, bir şeyleri biriktirmeden bir şeyleri sunmak mümkün değil. Önce Türkçemizin en çok kullanılan nesne, renk, eylem, bu kelimelerin hepsine çalıştık. Peki bir çocuğa ilk öğretilmesi gereken kelimeler neler? Bunları nasıl etkinliklerle verebiliriz? Bunlara çalıştık. Ne, nasıl, kim, nerede, hangi sırayla verilmesi gerekiyor? Bunlara çalıştık. Şimdi o zaman geçelim bakalım bu kitabın anlatımına. Haydi konuşalım diyor. Her sayfasını bağımsız bir etkinlik olarak kullanmalısınız. Şimdi diyor ki bu parça nerede? Bakın konuşma kitabında ama çocuk şimdi zaten konuşmakta belki inat ediyor. Normal. Hele ki erkek çocuklarında bir 7-8 ay, bir yıl kadar konuşma bazen biraz geriden gelir. Bir de her çocuğun özel olduğunu unutmamalıyız. Her çocuğun kendine göre özel bir gelişimi var. Biri konuşmakta çok iyidir, biri dinlemekte çok iyidir. Birisi sporda çok iyidir çocukların. Yani bir de şunu söyleyelim. Kaygı, insanlara kaygı pompalayarak ürün satmak, insanlara kaygı düzeyini artırarak bir şeyler kabul ettirmek doğru değil. Çok kaygısızlık da iyi değil ama önemli olan ne sevgili anne babalar? Biz ne yapabiliriz çocuğumuza? Şimdi bakın o zaman ben bunu anlatayım. Ben bunun uzmanıyım. Çocuğuma sordum. Bu parça nerede? Baktı. Evet, bana bu yıldızı bu resmin içinde bulabilir misin? Baktı, baktı, buldu. Bir tane daha var dedi. Aferin, iki tane buldun ama ben senden bunu istemiştim. Peki bunun rengi ne? Sarı. Bu pembe. Çok güzel. Peki diyor ki bak merhaba ben Çelik. Ben de diyor Çakıl.
Ben 3 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın diyor. Sana soruyor. Ahmet söyle bakayım. Sen kaç yaşındasın? Çocuğuma soruyorum. Mucit Karınca diyor ki senin adın ne? Kitap boyunca kahramanımız Mucit Karınca. Şimdi çocukla bir merhabayla başladık. Bir dikkat etkinliği yaptık. Fark ettiniz değil mi? Çünkü niye biliyor musunuz? Her şeyin başı dikkattir. Bir çocuğun dikkat becerisi gelişirse konuşma becerisi de gelişir. Bütün becerileri gelişir. Hayat boyunca en önemli bir çocuğa kazandırılacak kazanım, değer dikkat becerisinin gelişmiş olmasıdır. Şimdi sevgili anne babalar, önce yansımalar, doğal sesler çok önemli. Bakın diyor ki inek nasıl ses çıkartır? Mö, mö, bunu yapın. Çocuk da böyle güzel sesleri alkış yapın. Araba sesleri çıkartın. Kuzu nasıl ses çıkartır? Kapı nasıl çalar? Ben mesela bizim çocuk yemek yemediği zaman şey yapardım. Derdim bak Ahmet geldi. Ahmet senin mamanı yiyecek. Hani onu biraz da böyle komik, eğlenceli şekilde heyecanlandırıp yemek yemesine uğraşırdım. Şimdi burada mesele ne? Çocuklarla ilgili önce eğlenceli çocuk şarkılarıyla başlayacaksınız. Bir çocuk için, hocam bizim çocuğun konuşması gelişmiyor. İlk sorum şu. Sen onunla ne kadar konuştun? Onunla ne kadar konuştun? Elinde bir telefon, tablet, televizyon varsa çocuğun. Çocuk 2 yaşından evvel, bence 3 yaş. 3 yaşından evvel. Hadi diyelim ki uzmanlar bu ara 2 yaşa kadar indirdiler bunu. Ben doğru bulmuyorum ama 2 yaşına kadar çocuk telefon, tablet, televizyon hiç görmeyecek. Yani hiçbir şekilde ekran görmeyecek. Ama hocam iyi ninniler var, iyi şarkılar var, iyisi olmaz lütfen. Lütfen beni dinleyin. Dünyada bir tane değerli hocanın ben televizyon, tablet, telefon tavsiye ettiğini görmedim. Şimdi buraya geldik. Burada sesleri taklit ettik. O zaman Ali Baba'nın bir çiftliği var şarkısını söyleyin. İşte o zaman çocuk için en güzel şey ne? Şarkıları söylemek, dans etmek, hareket yapmak. Çan nasıl ses çıkartır? Kocaman çok iriyim, çok faydalı biriyim. Sen tabağını bitir, sana süt göndereyim. Bu ineğin böyle sevimli bir manisi var. Bunu okuduk. Bu parça nerede? Hadi bu parçayı bul. Bakın yine bir dikkat etkinliği. Süt sever misin? İnek nasıl ses çıkartır? Birbirinin aynısı olan kelebekleri bulabilir misin? Aa, burada da yine bir iki tane dikkat sorusu var. Bakın çocuklarda şunu söyleyelim. Yani konu konuyu açıyor tabii ama bizim amacımız zaten kitap tanıtımı yapmaktan ziyade sizlerle sohbet ederek bir aynı noktada duygularımızı paylaşmak. Sevgili anne babalar, çocuklarda alıcı dil vardır, ifade edici dil vardır. Alıcı dil şu, çocuk önce dinler, kelimeleri öğrenir. Mesela sizi dinliyorsa, söylediğiniz kelimeleri anlıyorsa ama konuşmuyorsa burada şunu diyoruz. Çocuk her söylediğimi anlıyor hocam ama konuşmuyor. İşte o zaman ne olmuş? Alıcı dil gelişmiş, ifade edici dil daha geriden geliyor. Zaten bu böyle olur. Siz ne yapacaksınız? Ne istiyorsunuz? Konuşsun. O zaman pasta yapmasını istiyorsanız pasta yapmayı öğretirsiniz bir çocuğa. Bisiklete binmesini istiyorsunuz. Daha çok bisiklete bindirirsiniz. Konuşmasını istiyorsanız da onunla daha fazla konuşmanız lazım. Yani daha iyi yüzmenin yolu ne? Daha fazla yüzmek. Daha iyi konuşmanın yolu ne? Daha fazla konuşmak. Ama bu da şöyle değil. Hadi konuş, söyle. Bu ne? Bu ne? Değil. Bir doğal ortam oluşturup çocuğun elinde de bu yaz-sil kalemi verirseniz, Hangisi vız vız der? İşaretle bakayım. Aferin sana. Arı vız vız der. Şimdi bak ilk başta çocuğa şunu demiyorum. Bunun adı ne? Ya bunun adı ne dersem çocuk geriliyor. İmtihan oluyormuş duygusu içine giriyor. Haksız da değil. Sil bakalım, sil bakalım. Aferin, aferin sana, aferin. Takviyeyi, pekiştirmeleri vermek lazım. Peki hav hav diyen hayvan nerede? Hav hav. Hemen çocuk aferin sana. Anlatabildim değil mi? Yani çocuğa küçük adımlarla başlamak lazım. Küçük adımlar, minik minik pekiştireçlerle daha zor sorulara geçmek lazım. Bu sayfaları niye yaz-sil yaptık? Bu kitabı 100 defa kullanabilirsiniz. Zaten temrin, çocukla alıştırma, egzersiz yaparak çocuğun konuşması gelişir. Aa, ne lazım etkinlikleri? Ne lazım? Ela reçel yapacak. Ne lazım? Çilek, kabak, patates. Reçel yapmak için anneciğim, babacığım reçel yapmak için patates olur mu? Ha, biz ne yapmıştık seninle geçen gün? Çilekleri soymuştuk, koparmıştık. Evet, o zaman buldu. Bakın yine burada dikkat etkinliği var. Bu parça nerede? Bakıyor, kızın başında buluyor, işaretliyor. Yine silebiliyor. Bakın defalarca o kadar kolay ki bu kitapları kullanmak. Sesleri taklit et. Anlatmıştım, o yüzden daha fazla üstünde durmayacağım. Haydi konuşalım sayfaları. Pisicik diyorsunuz, beni seviyorsunuz. Tüylerimi okşayıp mama veriyorsunuz. Mesela bunu şarkı gibi yapabilirsiniz. Çocuklarda dans, drama çok önemli. Ya eskisi gibi değil ki. YouTube'da da binlerce iyi örnek var aslında. Oradan bir şeyi siz dinleyip, bakın çocuğa izletmek değil, siz dinleyip çocuğunuzla birlikte yapabilirsiniz. Hocam bu telefon, tablet, televizyon takıntınız nedir? Yıllardır 3T canavarına karşı çocuklarınızı koruyun diyorsunuz. 3T, telefon, tablet, televizyon canavarı. Evet, ben 4 yaşında çocukla televizyon izlerken onunla o televizyonu etkinliğe çevirme tarafındayım. Yani ona sorular sormak, onunla birlikte oturup bir programı izlemek. O televizyon programını bir etkinliğe çevirmek taraftarıyım. Yoksa bırakayım çocuk sürekli oradan bir o kanaldan çocuğa sürekli bir bombardıman gelsin, algı bombardımanı gelsin, dezenformasyon gelsin, yanlış bilgilendirme, kötü mesajlar gelsin. Çocuk da buna maruz kalsın. Asla bunu kabul edemem. Sevgili anne babalar, şimdi devam ediyorum. Bakıyorsunuz burada ne sorusu var. Bakın ne? Bu sorudan önce nasıl sorulmaz? Nasıl bizim en son kitaplarımızda var. Konuşmaya başladım, Konuşmaya başlıyorum kitabımızda var. Bazı kitaplar görüyorum. Bu sıralamayı kaçırmış oluyorlar ve yanlış ilerliyor. Ne lazım? Ne? Bunlar önden sorulur. Maymun ne sever? Patlıcan, soğan, muz. Aferin. Geç bakalım. Hangisi? Biraz hızlı devam edeyim. Hangisi? Civcivlerin annesi hangisidir? Tavşan mı? Hayır, tavuk. Aferin. Zıtlıklar. Hayatı kavramanın yolu zıtlıklardır. Bizim bu zıtlıklarla ilgili Bebek kartlarımız da var. Onları da incelemenizi isterim. Hangisi büyük? Babacım, anneciğim göster bakalım. Ahmet, göster bakalım Leyla. Bu küçük. Aferin. Şimdi görüyor musunuz? Çocuk ne kadar severek bunları yapacak. Hangisi ağaçta yetişir? Bakın burada yine ilginç bir etkinlik türü. Cümle kurma. Panda top oynuyor. Panda top oynuyor. Tırtıl kitap okuyor. Tırtıl kitap, tırtıl kitap okuyor. İşte bakın ağaçta ne yetişir? Soruları biraz hızlandırıyorum. Görüyor musunuz? Her sayfada nerede? Bu sefer yeni bir soru geldi. Nerede? Hasta hayvanlar nerede tedavi edilir? Penguenler nerede yaşar? Sebze ve meyve nerede satılır? Görüyor musunuz? Ya o kadar ayrıntılı, o kadar güzel adım adım ilerlemiş ki kitap. Çok çalıştık. Şunu söylüyorum sevgili anne babalar. Çocuk yayıncılığı ciddi bir iş. Renkli yapayım, eğlenceli yapayım. Ben de çocuk yayıncısı olayım. Ya böyle olmuyor. Burada çok büyük bir uzman heyeti, psikolog arkadaşlarımız, pedagog arkadaşlarımız, özellikle öğretmen arkadaşlarımız. Biz öğretmen kökenli bir yayın eviyiz, onu söyleyeyim. Yani biz akademiye saygı duyan, akademisyenlerden yararlanan ama öğretmen kökenli bir yayın eviyiz. Bizim işimiz çocuklar, özel eğitim. Çok geniş bir heyet tarafından bu yayınlar hazırlanıyor. Ve yıllardır bizim tek yaptığımız iş çocuk yayıncılığı. Çocukları biz iyi biliyoruz. Sürekli çocukların içindeyiz. 25 kitap fuarına gidiyoruz. Dokunuyoruz, o çocuklar velileriyle birlikte geliyorlar. Dinozor kitap taşıyor. Fil resim yapıyor. Bakın zıt kavramlar. Ne sorusu. Hangisi sorusu geldi? Ne lazım? Devam ediyor. Haydi konuşalım. Kahverengi kedi nerede? Sarı kedi ne yapıyor? Çekmecenin içinde kuş mu var? Hayır, fare var. Bu yaprak nerede? Bakın o kadar farklı etkinlik var ki. O kadar birbirinden farklı etkinlikler var ki. Bu parça nereye saklanmış? Ne lazım? Zehra'nın karnı acıktı. Ne lazım? Su, limon. Şimdi bir de burada çocuğu serbest bir şekilde defalarca, mesela bu sayfayı ilk yaptığında belki katılımı daha düşük olacak ama sonra yaptığınızda çok daha fazla katılım sergileyecek. Demek ki çocukları ekrandan uzak tuttuğumuzda, çocuklarla güzel bir şekilde bu etkinlikleri yaptığımızda bu hiç fark etmeden Türkçe'de kullanılan, en çok kullanılan 1000 kelimeyi öğrenmiş olacak çocuğunuz. Zaten yazar olarak ben burada en çok buna çalıştım. Kelimeleri kendi kafama göre belirlemedim. Çok uzun 6 ay kadar okudum. Türkçe'de en çok kullanılan birleşimi, kullanma sıklığı ve de bir de birleşimi, yani bir diğer kelimeyle yan yana gelerek cümle olma oranı en fazla olan kelimeler neler? Kaç akademik makale ve kitap varsa hepsini okudum. Önce akademik olarak bu işi kafamda bitirdim. Bir çocuk için hangi kelimeler, hangi soru kalıpları bilinmeli, zıtlıklar nasıl verilmeli? Şimdi bakın burada iyilik, kötülük diyoruz. Biz bunu bile tartışmışızdır. İyi, kötü diyorlar. Hayır, olmaz. Çocuğun iyisi kötüsü olur mu? Yapılan hareketin iyilik ya da kötülük olması doğru olur. Değil mi? Bakın güzel, çirkin. Şimdi nasıl vermek lazım? Çizdiği resimde bir güzel çirkin çizmiş gibi düşünmek lazım. Ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Yani ne kadar hassas tartışmalardan bu kitapların geçerek size ulaştığını anlatmak istiyorum. Bazı konularda çok titiziz. Kitap aylar boyu hazır, baskıya veremiyoruz. Kendi aramızda tartışmaktan, fikir almaktan, Her uzman bildiğimiz kişiye kitabı sunmaktan kitabı basmaya bir türlü geçemiyoruz. Defalarca örnek kitaplar, masterlar alınıyor, geliniyor böyle önümüze, okutuyoruz. Niye? Çünkü muhatabımız çocuk. Ona yapacağımız olumlu etki dünyayı değiştirir. Ama olumsuz etki de çok zararlı, yıkıcı olacaktır. Sevgili anneler, babalar, endişe etmeyin. Konuşmayan insan var mı çevrenizde? Muhakkak sizin yavrunuz da en güzel şekilde konuşacak. O yüzden çocuğun üstünde ve kendi üstünüzde, özellikle kendi üstünüzde bir baskı oluşturmayın. Benim kendi kardeşim bile 4 yaşın sonrasında konuşmuştu. Çok başarılı oldu, çok iyi okullar okudu. Birçok bilim insanı, birçok sanatçı farklı yaşlarda konuşmuştur. Bu ama şu demek değil, o zaman bırakalım. Öyle olmaz. Muhakkak biz anne baba olarak vazifemizi yapacağız. Elimizden geldiği kadar çocuğumuzu doğru uyaranlarla karşılaştıracağız. Bu kitabı biraz daha hızlı anlatacağım. Videomuz yeterince uzadı. Bu da ikinci olarak devam edeceğimiz bir kitap. Yani Konuşturan Kitap ve Konuşmaya Başlıyorum'u birlikte almanızı öneriyorum. Yine bizim Konuşturan Masallar diye masallarımız var. Şarkılı masallar. Onları da öneriyorum. Haydi konuşalım. Ne yapıyor? Ne lazım? Bu biraz daha zor bir kitap. Giderek kavramlar biraz daha zorlaşıyor bu kitapta. Yine mantığı böyle ilk kitapta olduğu gibi belli bir sarmalla devam ediyor. Aa, ilk defa fark ettiniz neden ve niçin geldi. Niye? Niye bu kitapta verilmemiş peki bunlar? Çünkü önce çocuğa ne sorusunu vereceksin. Neden, niçin, nasıl? Daha fazla konuşma gerektiren sorular. Yatak niçin kullanılır? Neden mont giyeriz? Doktora neden gideriz? Sıralama çok önemli. Evet, ne yapıyor? Haydi konuşalım sayfaları. Bakın görüyor musunuz? Tüm sayfaları teker teker niye gösteriyorum? Ya hem anne babalarımız bunları görsünler. Hem bizim bütün arkadaşlarımız bunları tek tek incelesinler ne yaptığımızı. Bir iş yapıyorsak insanlara faydalı da olalım. Bakın burada adetler, basit saymalar, onlar veriliyor. Nasıl sorusuna geldi. İşte ne, kim, bunlar yapılmadan nasıl sorusu verilirse bir karmaşa çocuğun beyninde oluşur. Çocuk yayıncılığıyla ilgili sıralamayı, pedagojiyi çok iyi okumak, bunlara hakim olmak lazım. Ben yaptım olduculukla bu işler olmaz. Görseller özenle seçilmeli. Karmaşa oluşturmamalı. Çocuğun kafasında bir kakafoni, bir karmaşa doğmamalı. Görseller sevecen olmalı. Mutlaka çocuğun ilgisini çekecek renkler kullanılmalı. Materyallerle bunlar desteklenmeli. Bizim WhatsApp danışma hattımıza yazarsanız birçok konuşmayı geliştiren oyun, oyuncak da yine bizde mevcuttur. Kendi ürettiğimiz. Bütün yayınlarımızı yaparken yerli, milli değerlere dikkat ederiz. Anadolu'muzun kendine has değerleri vardır. Bunları şey yapmamak lazım. Görmezden gelmemek lazım.
Yurt dışından bir sürü yayın getiriliyor. Karşı değiliz ama çok iyi bir el tarafından geçirilmesi lazım bunların. Mümkünse yerli yazarlar, yerli ressamlar, yerli bir heyet tarafından yazılsa daha doğru olur. Bu Dostoyevski, Tolstoy değil ki. Bu çocuk çalışması. Yani bu dünya çapında meşhur olmuş işler değil ki. O zaman kendi kültürümüze uygun, kendi çocuklarımıza faydalı. Bir kere bizim çevremiz benzemiyor ki. Bizim çocuklarımızın kahvaltısı yurt dışındaki çocuklarla aynı değil. Aynı olmak zorunda da değil. Çevremiz, aile ilişkilerimiz, toplumumuzun kültürü farklı. Bunları kuru bir milliyetçilik olarak söylemiyorum. Ben bir öğretmenim. Benim Türk Milli Eğitim Sistemi'ne uygun ve Türk dilinin yapısına uygun bir şey yapmam lazım, değil mi? Mesela yurt dışında işte çocuklar mam der. İlk kelimeleri o. Şeyde ise, Türkçe'de ise çocuklar anne değil, baba derler daha önce. Çünkü bu belli, tespit edilmiş bir şey. Önce çocuğun boğazının gerisinden ne gelir? Bir böyle uğultular gelir. Biz buna agulama diyoruz. Daha sonra çocuğun sesi ağzının ucuna doğru babıldama dediğimiz aşamaya geçer. Sonra çağıldama dediğimiz aşama. Yani önce çocuk yapar. Daha sonra b, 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 dudaklarını kullanır. En sonda b, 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 d, d, b diye böyle değişik kelimelere çağıldama dediğimiz aşamaya geçer. Bakın burada şu da çok önemli sevgili anneler, sevgili anneler babalar. Çocuğun konuşmasına ekran zarar veriyor dedik. Onunla az konuşmak zarar veriyor dedik. Leb demeden leblebiyi anlamak da zarar veriyor. Sürekli çocuğa yardımcı olmak, çocuk daha bir şey istemeden çocuğa her imkanı sunmak, çocuğun konuşmasına fırsat vermemek veya önde büyük abinin ablanın olması da zarar verebiliyor. Çünkü çocuk kendisini ifade etme ihtiyacı hissetmiyor. Ne istiyorsun? Hemen al anneciğim. Katı mamaya geçmemek, katı mamayı geciktirmek, katı gıdalar yerine püre vermek çocuğa. Bakın görüyor musunuz? Doğal olmayan her şeyi yapmak çocuğun